Hayırlı günler. Muhterem ve saygıdeğer izleyicilerimiz. Bugün 9 Mart Perşembe, günlük siyasi olayları değerlendireceğimiz bir basın toplantısı yapıyoruz. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Hayırlı günler diliyorum. Cenab-ı Allah ülkemizi, insanlarımızı, vatandaşlarımızı, İslam coğrafyasını her çeşit afetten, kötülüklerden, belalardan, musibetlerden muhafaza buyursun inşallah. Bugün gene ülkemizin en önemli gündem maddesi deprem. Tabii 6 Şubat'taki depremden sonra teşkilatlarımız, genel başkanımız başta olmak üzere genel başkan yardımcılarımız, gençlerimiz, bütün teşkilat mensuplarımız o günden beri deprem bölgesinde sık sık ziyaretlerde bulunmakta ve faaliyetlerde bulunmakta, yardımlara katkı sağlamaktadırlar. Allah yardımda bulunan bütün vatandaşlarımızdan razı olsun. Gittiğimiz yerde gördük ki Türkiye'nin her yerinden vatandaşlarımız büyük bir coşku ve heyecanla deprem bölgesine yardım taşımaktalar. Muhterem kardeşlerim, buradaki en önemli hususlardan biri bu yardımların devam etmesi. Ortalık sakinleştikten sonra, bu akut dönem geçtikten sonra insanlar normal hayatına dönmüştür düşüncesiyle yardımların ihmal edilmemesi lazım. Çünkü hayat 24 saat devam ediyor. Cumartesi, pazar demiyor, tatil demiyor. Hayat 24 saat devam ediyor. Bebekler var, yaşlılar var, muhtaçlar var. Kendi ihtiyaçlarını karşılamayan birçok insanımız var orada. Dolayısıyla hayat tamamen normale dönene kadar devletimizin ve milletimizin bu yardım sürecini tamamen sıkıntılar bitmeden kesmemesi gerekiyor. Onun için milletimizin bu bakımdan hassasiyetini istirham ediyorum. Muhterem kardeşlerim, muhterem izleyiciler, deprem bölgesine gittiğimizde gördük ki maalesef ülkemiz böyle büyük bir depreme hazırlıklı değil. Organizasyon tamamen yetersiz. Elhamdülillah şimdi devletimiz, hükümetimiz olaylara hakim oldu ve ihtiyaçları en iyi şekilde ulaştırmaya çalışıyor, eksikleri gidermeye çalışıyor. Fakat ilk günlerde maalesef ülkemiz veya organizasyonlarımız, kurumlarımız depreme ilk anda, akut dönemde yardım edecek kapasiteye sahip değil.
Bir defa bu kurtarma ekipleri yetersiz. Devlet bir organizasyon oluşturmalı. Çok sayıda iyi eğitim almış, sadece üstünkörü bir eğitimle değil, çok kaliteli eğitim almış elemanlar yetiştirmeli. Bu eğitim elemanlarının sayısı yüz binleri geçmeli. Yani 5 bin, 10 bin, 40 binle falan bu eğitimle insanların yardıma koşması yeterli olmadığı görülüyor. Ve bu eğitim almış, çok kaliteli eğitim almış elemanlarımızın da sadece belli bir merkezde toplanmış olmaması lazım. Türkiye'nin her bölgesinde belli merkezlerde hazır vaziyette beklemiş olmaları gerekiyor. Ve bunların da genellikle eğitim alacak kişilerin beden yapılarının, vücut yapılarının bu işe uygun olması gerekir. En önemli tedbirlerden biri de bu deprem olmadan önce, deprem olduktan sonra yapılan tedbirler, alınan tedbirler tabii daha sıkıntılı, daha problemli, daha acı, daha üzüntü verici ortam olduğu için deprem olmadan önce alınması gereken tedbirler silsilesinde saymamız gereken en önemli hususlardan biri, bundan sonra şehirlerimizi kurarken tarım alanlara, efendim tabanı zayıf alanlara inşaatların yapılmaması, genellikle dağlara, taşlık alanlara veya sağlam yapıya sahip alanlara, zaten bunu bilim adamları her gün televizyonlarda söylüyorlar. İyi zemine inşaatların yapılması, tarım alanlarında bu şekilde israf edilmemesi gerekiyor. Bu iyi zemine yapılan evler aynı zamanda temelin de iyi olması, derin temeller açılması, yeni teknolojiye uygun evler inşa edilmesi, çok yüksek binaların yapılmaması ve birbirine yakın binaların yapılmaması gibi bir takım tedbirler alınması gerekiyor. Bu kurtarma ekiplerinin sayısının ve kalitesinin yüksek olması sadece yeterli değil. Aynı zamanda biz gördük ki çok basit kurtarma araç ve gereçleri orada çok kıymetli ve hayat kurtarıcı. Maalesef bunlar da yetersiz. Mesela orada bir depremzede aman ne olur bir hilti verin de ben buradan çok sayıda insanı çıkarabilirim. Ne olur bana bir hilti bulun diyordu. Hilti dediğiniz şey çok pahalı bir araç değil. Dolayısıyla hilti denilen veya işte demir kesen aletler, hangi alet gerekiyorsa, hangi edevat gerekiyorsa bunlar da yeterli sayıda temin edilip ülkemizin belli bölgelerinde depolarda hazır bulundurulması gerekiyor. Bundan başka depremden sonra hemen ulaştırılmak üzere bölgelerde konteyner veya çadır depoları olması gerekiyor. Konteyner ve çadır depoları hazır bir vaziyette olması gerekiyor ve bunları kuracak elemanların da iyice belirlenmesi, nereye gidecekleri öğretilmesi gerekir.
Dolayısıyla bu deprem Türkiye'de hakikaten ekonomimize de ve insan yapımıza da ve moralimize de çok önemli bir sıkıntı oluşturmuştur. Cenab-ı Allah ülkemize tekrar böyle bir acı yaşatmasın. Vefat eden kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. İnşallah onlar şehit mertebesine ulaşmışlardır. Mekanları cennet olsun. Yakınlarına da başsağlığı diliyoruz. Yaralılara da Allah'tan şifalar diliyoruz. Ülkemiz elhamdülillah çok büyük bir ülkedir, büyük bir devlettir. Bu ülkemizin kaynakları çok zengindir. Tarihi birikimi vardır. Coğrafi özelliği çok önemlidir. Yeraltı zenginlikleri vardır. Genç nüfusu vardır. Eğitimli nüfusu vardır. Stratejik konumu çok önemlidir ülkemizin. Yüksek potansiyeli olan bir ülkedir. Ve ülkemizde kardeşlik duygusu elhamdülillah çok yüksektir. Bu kardeşlik duygusunu geliştirmemiz lazım. Ülkemizde insanlar arasında fitne sokmadan insanların birbirini sevmesi, sayması, birbirine saygı duyması ve insani ilişkilerin kuvvetlendirilmesi lazım. Kültürel ve tarihi dokumuzun yeniden canlandırılması gerekiyor. Muhterem kardeşlerim, bu zenginlik, Türkiye'nin bu coğrafi zenginliği, stratejik zenginliği, önemi tabii emperyalistlerin de iştahını kabartmaktadır. Maalesef 200 yıldan beri emperyalist güçler ülkemiz üzerinde hevesleri var, ilgileri var ve fırsat buldukça ülkemiz üzerinde çeşitli desiseler, oyunlar sahneye koymaktadırlar. Bu desiseler, siyasi oyunların dışında ülkemizde bu emperyalist güçlerin çok sayıda ajanları olduğunu biliyoruz. Türkiye'de emperyalist güçlere hizmet eden çok sayıda ajan vardır. Yerli ajanlar var, yabancı ajanlar var. Bunların oyunlarına, desiselerine dikkatli olmamız gerekiyor. Emperyalist güçler ülkemizde siyaseti de zaman zaman etkilemişlerdir, etkilemeye çalışmışlardır ve şu anda da etkilemek istemektedirler. Bu yabancı güçlerin, emperyalist güçlerin bu etkilemeyi başaramadıkları durumda da ihtilal yaparak veya darbe yaparak kendi istedikleri yönetimi iş başına getirmektedirler. Bugün yeryüzünde küreselciler denilen bir grup var. Bu grup yeryüzünde sosyal hayata, ekonomik hayata, insan davranışlarına yön vermeye çalışmaktadırlar. İnsanları nüfusunu azaltıp bir robot haline getirip yönetmeye çalışmaktadırlar. İnsanların yemesinden, giymesinden, davranışlarından, kültürel faaliyetlerinden her çeşit özelliklerine müdahale edip insanlara şekil vermeye çalışmaktadırlar. Adeta insanları bir robota dönüştürmeye çalışmaktadırlar. Dolayısıyla bu küresel faaliyet gösteren Bu emperyalist güçlerin, dünyayı kendi kontrollerine almak isteyen bu emperyalist güçlerin oyunlarına karşı da uyanık olmak gerekir. Şimdi bu küresel güçler, dikkat ederseniz Amerika'da iki tane siyasi blok oluşturmuşlardır. Bir demokratlar var, bir cumhuriyetçiler var. Demokratların adaylarını da cumhuriyetçilerin adaylarını da bunlar belirlerler ve bunlardan hangisi kazanırsa kazansın onu kendi istekleri, istikametleri yönünde kullanmaya çalışırlar. Maalesef ülkemizde de son yıllarda siyasi yapımız ikili bir yapıya dönüşmüştür ve toplum siyaseten tamamen ikiye bölünmüş bir duruma gelmiştir. Bu Türkiye'nin siyasi yapısının iki parçalı olması Türkiye'nin siyasetinin ve geleceği bakımından iyi olmayan, parlak olmayan bir durum olarak mütalaa ediyorum. Muhterem dinleyiciler, saygıdeğer yurttaşlar, bu küreselciler yakın zamanda Mursi seçimle iş başına gelmesine rağmen Mursi'yi devirdiler. Trump Amerika'da küreselcilere karşı olduğu için Trump'ın seçilmesini engellediler. Boris Johnson'ı başbakanlıktan aldılar. Bir ay içerisinde, iki ay içerisinde iki tane başbakan değiştirdiler. Demokratik bir ülke denilmesine rağmen orada bile bunu yapabildiler. Pakistan'da başbakanı değiştirdiler. Ukrayna'da savaş çıkardılar. Bunlar küçümsenecek bir güç değil. Dolayısıyla bu seçimlerde ve önümüzdeki günlerde bu küresel güçlerin oyununa dikkat etmemiz gerekiyor. Muhterem izleyicilerimiz, Millet İttifakı'yla ve Altılı Masa'yla Cumhur İttifakı denilen iki blok oluştu biliyorsunuz. Bu iki blokun aslında birbirinden farkı yok. İkisinin de ekonomik politikaları ve dış politikaları tamamen birbirinin aynısı gibi. Bakıyorsunuz Cumhur İttifakı ile Millet İttifakı ikisi de ekonomik olarak borçlanmaya dayalı bir ekonomik politika izleyeceklerini açıkça beyan ediyorlar. Faize dayalı, borçlanmaya dayalı ve ranta dayalı bir ekonomik politikayı izlemeyi taahhüt ediyorlar. Bu politikalar sömürüye açık bir politikadır bu ekonomik politikalar. IMF'nin, Dünya Bankası'nın veya finans çevrelerinin kontrolüne girmek demektir. Türkiye borçlandıkça, borcu arttıkça bu küresel güçlerin daha kolay kontrolü altına girmesi mümkün olmaktadır. Dolayısıyla Millet İttifakı'nın altılı masayla Cumhur İttifakı'nın ekonomik politikaları arasında herhangi bir fark yoktur.
Dış politika bakımından da birbirlerinin çok benzeridirler. İkisi de Davosçudur. İki parti de Davos'a giderler, Bilderberg'e giderler, orada görüşürler, oranın politik kararlarına uyarlar. İkisi de İncirlik'e sahip çıkarlar. İncirlik'i kapatma konusunda herhangi bir niyetleri yoktur. İkisi de Kürecik'i Türkiye'de tutmuşlardır, tutarlar. Burayı boşaltma konusunda bir karar yoktur. Amerikan üslerinin boşaltılması konusunda bir kararları yoktur. Sayın Kılıçdaroğlu biliyorsunuz çok yakın zaman içerisinde sol bir partinin lideri olmasına rağmen Amerika'da ve İngiltere'de, Almanya'da bir geziye gitti. Orada muhtemelen bu küresel güçlerle görüştü ve onların desteğini aldı ve onlardan ekonomik politika bakımından yardım alacağını açıkladı. 500 milyar dolar yardım alacağını açıkladı ve kendisine bu küresel güçlerin adamlarından iki tane de danışman buldu. Dolayısıyla CHP'nin de AK Parti'nin izlediği ekonomik politikalardan farklı bir politika izleyeceğini düşünmüyoruz. CHP ayrıca ta yıllardan beri, Cumhuriyet'in kuruluşundan beri toplumun değerlerine saygı göstermemiş, toplumu dönüştürme adına dar ağaçları kurmuş, insanların kılık kıyafetine karışmış, insanların kılık kıyafetini zorla değiştirmeye çalışmış, yaşantılarını, kültürel hayatlarını, ev hayatlarını bile baskı altında alarak değiştirmeye çalışmıştır. Camileri kapatmıştır. Bu şeylere CHP'nin bu dayatmalarına direnenleri dar ağaçlarına götürmüş, İstiklal mahkemelerinde yargılamıştır. Camiler kapatılmış, Kur'an okunması yasaklanmıştır Türkiye'de ve CHP maalesef bu baskılarını ta yakın zamanda bile göstermiştir. Mesela Ecevit hükümeti döneminde hapishanelerde açlık grevi yapan solcuları bile onlarla görüşmeyi reddetmiş, onları hapishanelerde bombalayarak öldürmüştür. Dolayısıyla acımasız bir politika izleyen bir CHP var karşımızda. Bunların bugünkü barışçı ve demokratik yaklaşımlarının sahte olduğunu düşünüyorum. CHP'nin ekonomik başarısızlıkları da vardır. Biz gelirsek bu ekonomiyi düzelteceğiz diyorlar. Ecevit 80 öncesi Ecevit hükümetinde benzin kuyrukları vardı, tüp kuyrukları vardı, yağ kuyrukları vardı. İnsanlar doğal ihtiyaçlarını, günlük ihtiyaçlarını karşılamak için kuyruklarda et kuyrukları vardı, ekmek kuyrukları vardı. Ecevit hükümeti döneminde ekonomi alta vurdu ve Türkiye dövize muhtaç bir hale geldi. 70 sente muhtaç bir ülke haline geldi.
Daha önceki dönemlerde Ecevit hükümet, CHP hükümetleri döneminde insanlar ekmek almak için, çay almak için, gıda almak için karnelerini götürür. Karnelerine birer kilo veya yarım kilo veya 2 kilo kendilerine düşen istikak kadar giyecek verilir ve bunlar karnelerine işlenirdi. 1994 yılında 5 Nisan kararlarıyla gene CHP hükümette olduğu bir dönemde %70 devalüasyon yaparak Türk ekonomisi gene yere vurulmuştur ve işçiye, memura sıfır zam verebiliriz demişlerdir. Türkiye o kadar ki ekonomik sıkıntı içerisine düşmüş ve bir yıl içerisinde -6 oranda küçülmüştür Türkiye. DİSKİ hadisesi halen daha unutulmamıştır. Biz dürüstüz, biz gelince işte yolsuzlukları önleyeceğiz diyorlar. DİSKİ hadisesi İstanbul'da DİSKİ Genel Müdürü ve çevresindeki elemanların yaptıkları yolsuzluklar halen daha tarihe geçmiş ve bu ciddi bir yolsuzluk örneğidir siyasi tarihimizde. Ecevit'in 2001 yılında hükümette olduğu dönemde ekonomi tekrar dibe vurmuş, bir vatandaş yazar kasası başbakanın önünde gelip Ecevit'in önüne fırlatmıştır. Ve bundan sonra ekonomik kriz çok büyümüş. Ecevit maalesef gene bir küreselci olan Kemal Derviş'i yurt dışına getirerek ne yapmıştır? Türkiye'nin ekonomisini ona teslim etmiştir. Yine CHP'nin belediye başkanlığı olduğu dönemde İstanbul ve büyük şehirler susuzluk ve çöp yığınlarına dönmüştür. Dolayısıyla bugün CHP'nin barış güvercini gibi, barış elçisi gibi davranması, ekonomiyi düzelteceğini söylemesi samimiyet testinden geçirilmesi lazım. Bence bunların hiçbirini yapacak ekonomik güçleri de yok, becerileri de yok ve bunları yapmaları da ben mümkün görmüyorum. Bu 14 Mayıs'ta yapılacak seçimde, 14 Mayıs'ta yapılacak seçimde Türkiye'nin tek ümidi var. O da Yeniden Refah Partisi'dir. Yeniden Refah Partisi emperyalizme karşı bir partidir. Yeniden Refah Partisi ekonomide israf yapmadan, efendim rantiyecilere para aktarmadan Türkiye'nin ekonomisini en güzel şekilde kalkındıracak, efendim havuz sistemi kurarak, çeşitli kaynak paketleri hazırlayarak Türkiye'nin ekonomisini kurtaracak tek partidir. Dış politikada da ülkemizi bağımsız bir devlet gibi yönetecek, kimseye eyvallah etmeyecek Tek partidir. O bakımdan milletimizin bu seçimde çok dikkatli davranması, bu seçimin çok önemli olduğunu, çok dikkatli davranmasını ve sağlıklı bir karar vermesi gerektiğini ifade etmek istiyorum. Yeniden Refah Partisi bu ülkenin sigortası olacaktır inşallah. Vatandaşlarımızın bu partiye teveccühlerini önemle rica ediyorum.